Premiumbeat dot com.
Alabay Türk çoban köpekleri Türkistan coğrafyasında binlerce yıldır insanlar tarafından sürüleri ve kendilerini korumak için yetiştirilmiş bir köpek ırkıdır. Vahşi hayvanlarla mücadele etmek için evcilleştirilmiştir. Yapay bir ırk değildir. Günümüzde alabay cinsi köpekler Türkmenistan, Kırgızistan, Kazakistan, Afganistan, Özbekistan gibi ülkelerde varlıklarını sürdürmektedir. Türkler ve Alabay.
Premiumbeat dot com.
Konar göçer hayvancılık veya çiftçilik yapan Türk toplulukları kıymetli hayvanlarını kurtlar, ayılar ve çakallar gibi vahşi hayvanlardan korumak amacıyla bu güçlü ve cesur alabay köpekleri ile birlikte yaşamıştır. Ayrıca Türkler Türkistan'dan batıya göç ederken yanlarında üç tür hayvan getirmişlerdir. Bindikleri atlar, etinden, sütünden yararlandıkları koyunlar ve kendileri ile koyun sürülerini vahşi hayvanlardan koruyacak olan alabay köpekleri. Günümüzde alabaylar, kangal, akbaş gibi köpeklerin atası olarak görülmektedir. Türkmen alabay ve fiziksel özellikleri. Alabay köpeklerinin fiziksel yapısı. Burun büyük, iyi gelişmiş. Burnun rengi siyahtır. Ancak beyaz ve açık kahverengi köpeklerde burun daha açıktır. Dişler büyük, beyaz ve birbirine yakındır. Dudaklar kalın. Üst dudaklar ağız kapandığında alt dudakları sıkıca örter. Kulaklar arası geniştir. Gözler birbirinden ayrık, karşıya bakan. Göz kapakları kalın ve tercihen çok gevşek olmayan. Kürkün rengi ne olursa olsun göz kenarları siyah olmalı. Kulak kökünün alt kısmı gözler seviyesindedir.
Boyun orta uzunlukta, çok güçlü ve kaslıdır. Göğüs derin, uzun, belirgin bir biçimde gelişmiş. Sırta doğru genişleyen göğüs kafesi, göğsün alt kısmı dirsek ile aynı hizada veya biraz daha aşağıdadır. Omuz iyi tanımlanmış, özellikle erkeklerde kaslı, uzun ve yüksek. Sırt geniş, düz, iyi şekilde kaslı. Bel kısa, geniş, kaslı, biraz da kavisli. Kalça geniş, orta uzunlukta ve güçlü şekilde kaslı. Diz ne içe ne dışa döner. Erkekler minimum yetmiş santim, dişiler minimum altmış beş santim. Ağırlıkları ise erkekler minimum elli kilogram, dişiler minimum kırk kilogramdır. Alabay ve karakteristik özellikleri. Türkmen alabay köpekleri sadakat ve cesaretleriyle ünlüdür. Geniş ve kaslı gövdeleri çeşitli görevlerde iyi donanımlı olmalarını sağlarken kalın ve ağır derileri sert hava koşullarına karşı dayanıklılık sağlar. Baskınlıkları ve inatçı doğaları ile tanınan bu cins erken yaşta eğitim gerektirir. Türkmen alabay köpekleri bağımsız, canlı, sadık ve potansiyel olarak agresiftir. Güçleri ve bazen öngörülemeyen doğası nedeniyle özellikle ileriki yaştaki alabaylerin tek başına çocukların yanında veya diğer hayvanlarla bırakılmamaları önerilir. İlk defa köpek sahibi olacak kişilerin bu köpek türünü seçmeleri tavsiye edilmez. Yeterli erken sosyalleşme ve sıkı bir eğitim almadan alabay yabancılara saldırganlık gösterir. Köpek dövüşleri ve alabay. Günümüzde özellikle Afganistan'da sürdürülen köpek dövüşlerinin de en eski katılımcıları olduğuna inanılmaktadır. Zorlu bozkır coğrafyasında antrenmansız olan köpekler vahşi doğada hazırlıksız ve zayıf bir av konumunda olacakken, ölümcül olmayan dövüşler tarih boyunca köpekleri güçlendirmek ve zinde, formda bir hale getirmek için gerçekleştirilmiştir.
Premium Beat dot com.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.